Saat beş buçuk Gaziantep Seç Turizm Demir T V iyi yolculuklar diler. Saat beş buçuk Kale Seyahat Gebze İstanbul Demir T V iyi yolculuklar diler. Kaptanım iyi yolculuklar. Pamukkale Turizm İstanbul Demir T V iyi yolculuklar diler. Saat beş buçuk Varan Turizm. Varan Turizm İstanbul Demir T V iyi yolculuklar diler. Kaptanım iyi yolculuklar. Pamukkale Turizm. Saat beş buçuk Lüks Yalova Seyahat Yalova Demir T V iyi yolculuklar diler.